Büyük bir kutuplaşma var artık. Geçtiğimiz yıllarda 2023 seçiminden önce bunu çok kullanırdık. İşte Türkiye karpuz gibi ortadan ikiye ayrıldı, ikiye bölündü falan diye. Şu anda çok bambaşka bir ikiye bölünme, üçe bölünme gibi bir nokta var insanların görüşleri dolayısıyla. Bu bir strateji mi siyaseten yoksa bir savunma refleksi mi? Yani hükümet kanadı, hani bunlar işte burada konuşuyorlar, ediyorlar ama biz yolumuza devam ediyoruz. Biz kendi işimize gücümüze bakıyoruz gibi bir imaj veriliyor dışarıya. Doğru ilerleyen bir strateji var mı sizce, yoksa doğru ilerleyen ya da ilerlemeyen bir savunma mekanizması var mı şu an gördüğünüz siyasi ortamda?
Özge Hanım, eğer yani hem muhalefet açısından hem de iktidar açısından süreci farklı bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. İktidar penceresinden baktığımda şu anda ben son derece başarılı görüyorum iktidarı.
Hı hı.
Çünkü toplumsal mühendisliği gerçekten iktidar her zaman çok iyi kullandı. Şu anda da çok iyi kullanıyor. Burada devlete, bürokrat, yani bürokrasi anlamında devlete sahip olmak iktidarın çok büyük bir avantajı. Bunu da yani muazzam bir şekilde kullanıyor ama toplumun reflekslerini, toplumun nerede, neye nasıl tepki göstereceğini de çok iyi biliyor. Burada iktidarın şöyle bir politikası var. Öncelikle aslında bu yerel seçimlerden sonra başlayan bir süreç. Yani 31 Mart'a gitmemiz gerekiyor. 31 Mart'tan sonra iktidarda, yani özellikle AK Parti'de bir şok yaşandı. Günlerce biz AK Parti'den hiçbir açıklama bile duymadık. Ne oluyor, ne bitiyor diye hiçbir ses gelmedi.
Doğru.
Çünkü şunu gördüler. Dediler ki biz toplumsal rızamızı yitirdik. Acaba süreç nereye doğru gidecek? Ama ondan önce başlayan da başka bir süreç vardı. Onun da süreci aslında 2023 yılında gözden kaçtı ama seçimin olduğu akşam Sayın Devlet Bahçeli söyledi. Dedi ki çok şey değişecek. İnşallah Türkiye'de çok şey değişmez gibi bir söz söyledi. Bu gözden kaçtı bu cümle. Seçimin kazananları vardı, kaybedenleri vardı. Gözlerimiz farklı bir yerdeydi ama 31 Mart'ta iktidar dedi ki ben farklı bir politika izleyeyim. Çünkü o zaman her ne kadar gündemde doğrudan olmasa bile yeni anayasa aslında iktidarın gündemindeydi. 2023 seçimlerin olduğu akşam iktidarın birinci önceliği yeni anayasaydı. Ve Cumhuriyet Halk Partisi ile bir normalleşme süreci başlatmak istedi. Yani hep şu mesela söyleniyor, işte Özgür Özel normalleşme sürecine başladı. Hayır, bunu başlatan CHP değildi, Özgür Özel de değildi, iktidar başlattı. Ve bu noktada Özgür Özel ve CHP yönetimi...
Ki bu konuda Özgür Özel'e çok yüklenildi.
Evet, kesinlikle çok yüklenildi.
Ne gereği var böyle bir harekete falan diye.
Aynen öyle. Ama burada Özgür Özel şöyle bir durumda kaldı. Şimdi karşı taraftan uzatılan bir el ve politika var. Özgür Özel de dedi ki ya ben bu kutuplaştırma siyasetini yıkmam gerekiyor. Çünkü benim oyumu arttırmam gerekiyor. Benim karşı mahalleye ulaşmam gerekiyor. Çünkü maalesef Türkiye'de toplum ikiye bölünmüş durumda. Yani iki ittifak var. Yani bir tarafta muhalefet irili ufaklı birçok parti ama aynı zamanda iktidar 3-4 ortaklı bir iktidar. Ve Özgür Özel dedi ki benim karşı tarafa ulaşmam gerekiyor. Benim o taraftan oy almam gerekiyor. Benim derdimi anlatabilmem gerekiyor. Bu çok eleştirildi. Yani işte sen niye oturuyorsun, neden konuşuyorsun? Burada Özgür Özel'in temel stratejisi buydu. Tabii ki eleştirilebilir, masaya yatırılabilir. Nasıl davrandı, acaba ne kadar yumuşadı? Çünkü orada da yumuşama kelimesi çok kullanıldı normalleşmede. Burada iktidarın şöyle bir amacı vardı. Ben Özgür Özel'le yeni anayasa hazırlayayım. Çünkü bu sefer AK Parti, MHP ve CHP'nin hazırlayabileceği bir anayasa kamuoyunda çok çok tartışılmaz, meşruiyet zemini çok kuvvetlidir ve geçer. Ama Özgür Özel dedi ki hayır, ben yeni anayasa yokum. Yeni anayasa bu meclis yapısı çerçevesinde olmaz. Zaten bizim anayasamız şu anda uygulanmıyor. Daha o günlerde bunu söyledi. Bunu söylediği an normalleşme serüveni bitti. Bu sefer iktidar dedi ki ben CHP'den istediğimi alamam.
Hı hı.
Ne yapayım? Ben yanıma başka bir ortak bulayım. O sıra kayyum uygulamaları bir anda başladı ve insanlar şunu düşündü. Ya neden deme bir anda kayyumlar yoğun bir şekilde atanmaya başladı. O sıra iktidar yeni bir strateji ortaya koymuştu. O da otoriter pazarlık. Ben DEM'i sıkıştırırım. Ben DEM'i ne kadar çok sıkıştırırsam günün birinde öyle bir noktaya gelir ki ona öyle bir şey teklif ederim ki yanıma gelmek zorunda kalır. Yeni anayasa tartışması da o kayyumlardan sonra DEM'e teklif edildi. Ya denildi, biz seninle oturalım, bak ülkenin sorunları var, bir yeni anayasa yapalım. Sen ne istiyorsun?
Sizce şu anda o süreç çalkantıda mı? Çünkü DEM çok da fazla aradığını bulamadığı gibi bir durum var.
Özge Hanım, ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Yeni anayasa üzerinde DEM ve iktidarın tamamen anlaştığını düşünüyorum.
Hmm.
Ama yani burada sadece sürecin nasıl gideceğini dönük olarak belli arada problemler çıkıyor, pürüzler çıkıyor. İşte infaz yasasında biz mesela bunu gördük ama infaz yasası iktidar belli ne diyeyim tereddütlerinden dolayı tam anlamıyla uygulayamadı. Aslında DEM'in talepleri hayata geçebilirdi ama DEM'in talepleri tamamen hayata geçebildiği noktasında daha önceden KHK ile darbe girişimiyle tutuklanan KHK ile içeride bulunan hükümlülerin de serbest bırakılma durumu söz konusu olduğu için en kuvvetli neden buydu aslında iktidar için. O öyle bir sürüncemeye gitti. Ama tam o dönemlerde Sayın Devlet Bahçeli'nin yine bir açıklaması oldu. Direkt sürece dönük olarak taraflar gerekli adımları atsın. Aslında Sayın Devlet Bahçeli belli dönemlerde hep siyaseten böyledir. İnanılmaz çıkışlarda bulunur ve her aktöre yapılması gerekene dönük olarak bir yol haritası da sunar. O yüzden Sayın Devlet Bahçeli'yi çok iyi izlemek gerekiyor.
Bahçeli'nin yaptığı bu çıkış da inanılmazın ötesi bir çıkıştı ama gerçekten.
Evet.
Yani herhalde siyaset biliminde bir gün yine okutulacak bir çıkıştı diye düşünüyorum Bahçeli'nin yaptığı çıkışı.
Bence siyaset biliminin en önemli aktörlerinden biri. Hep böyle oldu. 90'lı yıllardan itibaren koalisyonu bozmasından tutun, ondan sonra Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin başlamasına doğrudan sahip olan yani en güçlü aktör. Yani AK Parti'nin en etkili muhalefetini sağlayan MHP'ydi.
Evet.
CHP'den daha etkili bir muhalefet sergiliyordu. Ama bir anda AK Parti'yle yakın bir dirsek temasına girdiler. O yüzden bu yani infaz yasasında belli pürüzler oldu olmadı ama ben yeni anayasanın temel mantığı çerçevesinde DEM'le iktidar arasında herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Sadece uygulamaya dönük olarak pürüzler var. Ama tabii bunun bir de uluslararası boyutu var. Uluslararası boyutta şu anda iktidarı şu rahatsız ediyor. PKK hala tam anlamıyla silah bırakmadı. Çünkü Suriye'deki gelişmeler biraz da Türkiye'nin istediği gibi gitmiyor.
Hı hı.
Biraz daha Türkiye orada kontrolü daha çok elinde tutmak istiyor. Ama SDG veya diğer Kürt gruplarda ABD'nin desteğini ve İsrail'in desteğini şu an o kadar çok kuvvetli almış durumdalar ki onlar da acaba ben bu pastadan ne kadar daha çok dilim kalırım mücadelesi içerisindeler. O yüzden Suriye merkezli uluslararası alanda ve bu içeride de aynı şekilde gerçekleşiyor. Bir pazarlık süreci var. Ama bu genel anlamda ben herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum ki bunun en somut göstergesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki başkanlık seçimidir. Üçüncü turda DEM Partisi'nin çok önemli sayıda milletvekili Numan Kurtulmuş'a oy verdi. Yani Numan Kurtulmuş'a oy vermeseler de burada Numan Kurtulmuş başkan olarak seçiliyordu.
Doğru.
DEM burada mesajını verdi. Biz sizin her şekilde yanınızdayız dedi. Bu daha sonraki süreç içinde yeni anayasa çerçevesinde beraber uyum içerisinde çalışacaklarını gösteriyor. Ama bu demek değildir ki biz tabii siyasi partilerden bahsediyoruz. Siyasi partiler kitlelerin toplumsal anlamda düşüncelerin ben DEM seçmeninin mesela aynı şekilde davrandığını veya düşündüğünü kesinlikle düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle kentlere baktığımızda büyük şehirlerde DEM Partisi'ne oy veren seçmen DEM'in siyasi görüşünden çok çok farklı bir yerde kendisini konumlandırıyor.
Farklı.
Peki son bir soru. Ne olacak sizce? Yani şimdi bu kadar çok dillendirildiğine göre galiba medya kısmına da bir operasyon gerçekleşecek gibi görünüyor. Hani arka arkaya bu tarz açıklamalar, işte kulis bilgileri geldiğine göre. Hani bir dejavu yaşıyor gibiyiz Ergenekon ve Balyoz süreçlerine de baktığımızda. Az önce bir izleyicimiz hatırlatmış, Ergenekon'da 12 dalga olmuştu diye Ergenekon davasında. Daha yolun başındayız, şimdilik 5'teyiz demiş Fatih Bey yazdığında. Hani ve 11 tane Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı şu anda cezaevinde. Eski milletvekili Aykut Erdoğdu'ya sıçradı. Parti meclisi üyelerine yine gelenler var. Böyle bir Ekrem İmamoğlu suç örgütü, hani FETÖ vardı, şimdi de EKO mu olacak diye soruyor herkes. Siz ne öngörüyorsunuz bundan sonra? Bu dozaj artarak devam edecek mi? Ama işin içinde şöyle bir şey var hocam, ekonomi var, insanlar yaşamaya çalışıyorlar ve yaşayamıyorlar. Yani ekonomik darboğaz, enflasyon, bakın bir hafta 10 gündür neredeyse ki enflasyon rakamları açıklandı. Hiç konuşulmuyor. Hiç konuşulmuyor enflasyon.
Özgür'üm, ben maalesef toplumun yani içerisinde bulunduğu yani ekonomik tablonun iktidarın çok da önemi olduğunu yani düşünmüyorum. Yani iktidar şu anda öyle topluma bakmıyor.
Hı.
Yani işte insanlar, emekliler kötü durumdaymış, asgari ücretler geçinemiyormuş. Yani şu an asgari ücret yani sefalet seviyesinde bir rakamdan aslında bahsediyoruz. Keza emekliler için de öyle, işçiler için de böyle. Ama bu yani yönde herhangi bir olumlu adım atılmıyor. Bunun çok da gündemde olduğunun veya çok bir öncelik olduğunu zannetmiyorum. Şu anda iktidarın önceliği daha farklı bir süreçte yeni anayasayı hazırlamak ve Türkiye'nin içerisinde bulunduğu bu terörist Türkiye denilen süreci bir anda hızlandırmak ve nihayete erdirmek. Ki zaten söylenen şeyler de o. Eğer yeni anayasa hazırlanırsa, terörist Türkiye süreci başlarsa biz ekonomik olarak da rahatlarız. Türkiye'ye yatırımlar gelmeye başlar. İşte belli harcamalar azalır. O zaman insanlar gerçekten ekonomik anlamda refaha ulaşırlar. O yüzden öncelikli olarak yani iktisadi sorunlar değil. Ama tabii şunu da gözden kaçırmamak lazım. 2023 seçimlerinde de ekonomi çok iyi değildi. O zaman da çok kötü durumdaydık. Güvenlik endeksli politikalar bir anda insanların algısını değiştirdi. Uygulanan yanlış kararlar, yanlış tercihler ama iktidarın her zaman, bu, yani yine aynı şeyi söyleyeceğim, toplumsal mühendislik anlamında çok başarılılar. Muazzam bir başarıları var. 2023 seçimleri
İktidarda kalma konusunda Erdoğan çok başarılı.
Ben bunu söylediğim zaman yanlış anlaşılıyor. Yani kimseyi yani Mustafa Kemal Atatürk'le karşılaştırmam.
Hayır hayır, tabii ki.
Evet, bambaşka yerlere geliyor ama bence Türk siyasi hayatının en başarılı ismi Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Tabii ki. Öyle.
Çok başarılı bir lider.
Çok başarılı.
Yani tartışılmaz. Yani her dönem farklı politikalar ve farklı stratejiler izler. Farklı ortaklıkları olur, ortaklıklar bozulur, yeniden kurulur. Ama her zaman iktidarda kalmayı çok iyi başarır ve toplumun gözünde de o şeyi koltuğu, makam anlamında söylüyorum, koltuğu her zaman çok kuvvetli. Yani şu anda bile anketlerde, belli anketlerde Türkiye ekonomik anlamda kim kurtarır düşüncesinde Erdoğan hala çok önemli bir oy alıyor. Geçen seçimlerde örneğin Sayın Kılıçdaroğlu'nun Hatay, daha doğrusu Maraş merkezi depremine ilişkin olarak Hatay'da yapmış olduğu bir konuşma vardı. Şunu söylemişti: ben bütün depremzedelere ev vereceğim dedi. Şimdi bedava evden bahsetti.
Hı hı.
Ama Sayın Erdoğan kredili olarak ev vermekten bahsetti ve Hatay'da oyu Sayın Erdoğan aldı. Yani AK Parti iktidarı aldı.
Öyle.
Çünkü burada işte böyle bir inanış var.
Öyle.
Yani topluma vermiş olduğu bir inandırıcılık ve güven mekanizması var. Onu çok çok başarılı kılıyor. Ama süreç nereye doğru gidecek?
Hı hı.
Süreci ekonomi belirlemeyecek. Türkiye'de insanların bence bu noktada Türkiye'de şöyle bir yanlış algısı var. İşte ekonomi çok bozuldu, dışarıdan uluslararası sermaye gelmez, iktidar buna dayanamaz. Hayır, iktidar bunu zaten göze almış durumda ve iktidar bunun farkında. Türkiye'ye şu anda uluslararası sermayenin gelmeyeceğini ve yani çok bilinçliler.
Öyle.
Bunun belli bir süreden sonra ancak olabileceğini düşünüyorlar. İktidarın şu an en büyük avantajı Trump. Trump daha dün yapmış olduğu konuşmada belli kişilerle, aracılarla aynen şunu söyledi. Türkiye'ye verebileceğiniz bütün desteği verin, sonuna kadar arkasındayım dedi. Şimdi bu muazzam bir destek.
Evet.
Yani siz Trump'ı arkanıza aldıysanız ve Trump sizi destekliyorsa öyle muhalefetin işi çok kolay değildir.
Çok.
Muhalefetin burada ancak toplumsal muhalefet olma birlikteliğini yakalaması gerekir. O yüzden bu sadece biz CHP'yi konuşuyoruz ama CHP'nin sorunu değil. Burada İYİ Partisi var, Devası var, Geleceği var, meclisteki partilerden bahsediyorum, Türkiye İşçi Partisi var, meclis dışındaki partiler var. Eğer bu bağlamda muhalefet kısır tartışmalara girerse, ben senden 2 puan oy kalayım, aman kaçan oylar bana gelsin gibi bir strateji izlerse, ki ben bugün sosyal medyada oy oranına ilişkin olarak buna dönük olarak bir paylaşım yapmak istemiştim.
Heh, evet. Evet.
Eğer böyle bir muhalefetin kısır tartışmaları oy kavgasına girerse Türkiye'de sadece 2 tane siyasi parti kalır. Bir tarafta CHP olur, bir tarafta AK Parti olur.
MHP her zaman varlığını sürdürür. Ne olursa olsun MHP her zaman barajı geçer. O yüzden mesela anketlerde MHP'nin baraj altı görüldüğü hiçbir ankete inanmayın, hiçbir gerçekçiliği yoktur. Toplumsal anlamda da toplumu hiçbir şekilde analiz edemeyen bir ankettir. Bunu ortaya koyuyorsa. Otoriterliğin ama bir sınırı vardır. Burada bu otoriterliğin sınırı ekonomi değildir. Otoriterliğin sınırı toplumdur. Toplum ancak bunu bir yerde ya kabul eder ya da reddeder. Bu siyaset tarihinde her zaman böyle olmuştur. Biz sadece bunu göreceğiz. Toplum bu sınırı kabul edecek mi, etmeyecek mi?
Etmeyecek mi? Bak, Taner demiş ki anlattıklarınıza bakılırsa yeni anayasa yapılacak, tutuklamalar devam ettiği için CHP güçsüz kalacak ve Cumhurbaşkanı'nın tekrar seçilmesi için de zemin hazırlanacak.
Evet.
O zaman CHP boşuna mı kürek çekiyor?
Sorusu için Taner Bey'e çok çok teşekkür ederim. CHP boşuna kürek çekmiyor ama CHP'nin muhalefeti bir araya getirmesi ve toplumsal muhalefeti güçlendirmesi ve farklı eylemliklerle daha güçlü bir mücadeleye girmesi gerekiyor. Ki bugün aslında onun mesajını Özgür Özel konuşmasında verdi.
Hı,
Ben dedi ki buraya 4-5 milyon kişiyi toplarım ve alanlardan ayrılmam dedi. O yüzden Sayın Özgür Özel'in de dünkü sinirinin nedeni de oydu. Yani Özgür Özel dün gelen tsunami'yi çok net bir şekilde gördü ve bundan sonraki stratejisini ona göre belirleme yönünde bir karar verdi.
gördü.
Eğer toplumsal muhalefet birleşirse, CHP'nin yanında diğer partiler de olursa, ülkenin birliği ve bütünlüğü çerçevesinde temel değerleri noktasında anlaşma sağlanırsa, ki şimdi burada şöyle bir kata da var. Siyasi partiler aynı sanki homojen bir düşünceye sahiplermiş gibi değerlendiriliyor. İsim vererek söyleyebilirim. İşte İYİ Parti CHP'ye kızıyor, CHP İYİ Parti'ye kızıyor. Yok sen burada şu açıklamayı yaptın, sen masaya oturdun dedin, oturmadım dedin. Her siyasi partinin farklı görüşü ve düşüncesi vardır ve her siyasi partinin farklı bir yol yürüme biçimi de vardır. Ama temel değerler noktasını sizin anlaşmanız gerekiyor. Burada yeni anayasa tartışmalarında CHP masaya oturabilir. Bunun örneğin İYİ Parti tarafından sen yeni anayasa masasına oturdun, ben seninle asla yani bir şekilde görüşmem ve yan yana gelmem dememesi gerekiyor. Eğer bunu söylerse maalesef geçmiş olsun.